Tefsir-i Kebir, Fatiha Suresi. Vadedilen Mesih ve Mehdi Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerinin ikinci halifesi ve aynı zamanda oğlu olan Hazreti Mirza Beşirüddin Mahmud Ahmed radıyallahu anh, diğer İslam hizmetlerinin yanı sıra insanlığa çok değerli bir ilmi hazine de bıraktı. Onun ilmi çalışmalarının dayanağı Kur'an-ı Kerim'di. Yaptığı Kur'an dersleri, sohbetleri ve tefsir bu hazinenin önemli bir parçasıdır. 1940 yılından vefat ettiği 1965 yılına kadar Urdu dilinde yazdığı Kur'an-ı Kerim tefsiri daha sonra 10 cilt halinde Tefsir-i Kebir adıyla yayınlandı. Bu önemli Kur'an hazinesinin güzelliklerini Türk okuyuculara bir nebze de olsa gösterebilmek için Tefsir-i Kebir'den Fatiha Suresinin tefsiri Sayın Raşit Paktürk tarafından Türkçe'ye çevrildi.